Özgürdür, özeldir, herkes bu evde.
Çok teşekkür ediyoruz basın emekçilerimize. Ve değerli uzmanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve temsilcileri.
Bu salondan bir iktidar perspektifi, bir iktidar yürüyüşü ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için ortaya koyacağı bir hükümet programı ortaya çıkacak. Bu salondan Türkiye'nin gelecek iktidarının kararlılığını, o konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin inancını, birkaç gün içinde somutlaştıracağı, zenginleştireceği kadrolarını ve bu konudaki yürüyüşünün, ordusunun ilk ama ilk harekete geçen takımını burada ağırlamaktan, bugün bu güçlü takımla, bu güçlü ekiple birlikte bunu her şeye rağmen oturup slogansız tartışmanın sesinin değil içinin güçlü olduğu bir süreci birlikte örmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sevgili Ayşe Ünlüce'yi divan başkanlığına öneriyorlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Ünlüce'yi görevini yapmak üzere divana davet ediyorum.
Bizi bu onurlu, bu şerefli göreve layık gördüğünüz için 39. kurultayımızı hep beraber 3 gün beraber yürütme şerefini bize verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Kendilerine ayrılan alana davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Sekreter
Çağdaş, kapsayıcı ve bütünleştirici millet tanımına geleceğe taşımak bizim görevimizdir. Kimse merak ilkeleri sağlamdır. Bizim duruşumuz nettir. Bu tartışmalarda.